Ey gülcem, ey ansızın fikrime düşen meşgalem, yokluğun ne güzel tetikliyor yüreğimi ve yüreğimden ne muazzam dökülüyorsun satır satır. Ey gülcem, ey güzelliklere kısır garip ülkem, bugün senin havan hakim diyarımda, bulutların teni umuda çok uzak bugün. Bir garip düşüyor damlalar arştan, yoksun ya, yağmur iri iri yarıyor toprağı, bekliyor işte insan o huzuru fitilleyen derin kokuyu. Ey gülcem, ey benim prangalarca susturamadığım düşüncem, korkarım ki azaldığını hissediyorum. Bir türkü getiremiyor artık seni dünyama. Çizdiğim şiirlerde görünmüyor yüzün. Ve ben yokluğuna alışmışken bu kadar, hiçliğine alışacak olmak ne hüzün. İnan gülcem, yokluğun ne muazzam hiçliğine karşı, ölmek yokluğunda ne güzel. Ey gülcem, ey benim noktalayamadığım cümlem, yokluğunda çetin mücadelelere giriştim. Bozuk dedikleri devrin en ortasında, şiirlerini güzelliklere mevzileyen delikanlılar yetiştirdim. Dillerine tedbir koyuyorlarmış ama nafile. Ve gülcem, en güzel şiiri suskunlar yazarmış. Ey gülcem, ey içinden sabahlara sıyrılamadığım gecem, bugün bende oyun kaybetmiş çocuğun huysuzluğu var. İstilaya uğramış kentin çaresizliği var. O kadar şey var ki gülcem biriktirdiğim. O kadar şey var ki anlatamıyorum, yazıyorum.